Merhaba arkadaşlar. Ela'nın kanalına hoş geldiniz. Babası Elaya eldivenden balon şişirdi. Ela, Ela el salla arkadaşlarına anneciğim. Ela el salla arkadaşlarına. Aferin kızıma. Hadi gel balonlarını tek tek kaydıraktan kaydır anneciğim. Tek tek kaydıraktan kaydır balonlarını. Hadi anneciğim. Al onu da. Al tek tek kaydır kaydıraktan. Kaydır anneciğim. Kaydır kızım. Al balonunu. Aferin kızıma. Kaydır kaydıraktan. Git kaydır kaydıraktan. Hoppa bir balon.
Anne kayo.
Sen de kay. Sen de kay. Sen de kay anneciğim. Tamam, hepsini kaydır önce balonlarını, sonra sen kay. Kaydır bakalım. İki balon. Tamam. Sen de kay benim prensesim, kay. Aferin benim prensesime. Kay anneciğim. Hoppa. Hadi gel balonları, bunları da kaydır anneciğim. Oo, çok büyük balonmuş o.
Bunu.
Kaydır bebeğim, kaydır.
Bunu.
Aferin prensesime.
Ayo.
Ayağını vurdun, kıyamam sana. Hadi gel bunu da kaydır. Bunu da kaydır.
Bunu.
Hepsini kaydır. Hepsi, bir tane bile bırakma. Aferin benim prensesime. Sen de kay.
Anne bitti.
Bitti kızım, sen de kay şimdi. Sen de kay. Başla. Aferin sana. Ela'nın kardeşi Deniz de şu anda oyun halısında kendine oynuyor. Civcivi tutmuş oynuyor kendine. Şu anda civcivle oynuyor. Bak görüyorsunuz.
Bebek.
Ela bak.
Kayo.
Bebeği de mi kaydıracaksın? Kaydır anneciğim.
Ben de kayo.
Sen de kay. Sen de kay. Aferin kızıma. Öp kardeşini anneciğim. Öp kardeşini. Öp kardeşini anneciğim. Öp anneciğim. <laughs> Öp anneciğim. Aferin prensesime.
Ben de kayo.
Hadi videomuzu kapatalım. Bay bay yap anneciğim. Bay bay yap. Bay bay yap, videomuzu kapatalım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.